Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte doğal kabak lifli sabunu nedir, ne işe yarar sorularına bu videoda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Doğal el yapımı olan özlü kabak lifli sabun kuru ciltlerde nemlendirici etkiye sahiptir. Nemlendirme ile birlikte veranın etkileri arasında yer alan iltihap sökücü özelliği de ön plana çıkar. Ciltte meydana gelen doku bozukluğu, kızarıklara, şişliğe de veralı sabun ile uygulama yaparsanız çok kısa sürede iyileşme görülür. Güneş ışınlarına karşı koruyucu etkisi de vardır. Doğal el yapımı olan özlü kabak lifli sabun kuru ciltlerde nemlendirici etkiye sahiptir. Nemlendirme ile birlikte veranın etkileri arasında yer alan iltihap sökücü özelliği de ön plana çıkar. Ciltte meydana gelen doku bozukluğu, kızarıklara, şişliğe de veralı sabun ile uygulama yaparsanız çok kısa sürede iyileşme görülür. Güneş ışınlarına karşı koruyucu etkisi de vardır. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Siz de bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.